Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Şubat 2026 Çarşamba ve Güzide vilayetlerimizden Doğu vilayetlerimizdeki Şanlıurfa'dayız yine. Şanlıurfa'da kıran kırana bir mücadele var bugün. Evet, İstanbul'da var. İstanbul için Face Action üyeliği gerekiyor. 7 koşulu programda 2 tane net bankomuz var İstanbul'da. Ve tuttuğumuz atlar da var. İstanbul'da şansımız çok daha yüksek arkadaşlar, söyleyeyim. Yani üyelik alan arkadaşlarımız şablonlarımıza ulaşabilecekler. Evet, Şanlıurfa'da yedili plase ayağındayız. Yedili plase ayağı burada 18.30'da başlıyor. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada yedili plase için 3 tane atı ayrımsız yazmak gerekiyor. 3 numaralı Aşan Gold, 2 numaralı Asil Sima ve 1 numaralı Son of Ozan. Ben Son of Ozan'ın küçük kuponlarda rahatlıkla banko olabileceğini söyleyebilirim. Yani misli kupon yapan arkadaşlarımız varsa 1 numaralı Son of Ozan rahatlıkla yedili plasenin bankosu olabilir arkadaşlar. Ama ikili falan oynayacaksınız. Bu 3 <clears throat> atın dışına normalde çıkmaması lazım. Ama yine de tabii ki bazen sürprizler olur. Burası Şanlıurfa. Yani sürprizlerin hipodromu. Şatin nasılsa Şanlıurfa'da öyle şeyle başla. Sıkıntı zaten bir şeyler. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Şanlıurfa'da Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Safkan Tamiko burada Mehmet Ali Aktürk'le bulduğu bu uygun grubu değerlendirecektir. Kısa mesafe 61 kilo. Burada bir sıkıntı çıkartacağını zannetmiyoruz. Güçlü Safkan burada evet Dorutay. Biz kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar ama tabii ki performans, yarış performansı önemli, çok rahat gördüğünüz gibi. Aksi takdirde burası çok fena karışır. Orada artık yazabilir, yani 14 atın 7-8'ini yazmak gerekecek aksi takdirde. Üçüncü koşu handikap 16, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. 8 numaralı Safkan Ballı Yarım burada maalesef yok çalışması, banko. Arka arka iki tane banko giriyoruz. Bir tane alternatif bankomuz var. Yani artık bunu size kalmış bir şey. İlk ayağa mı at yazarsınız yoksa banko mu geçersiniz? Bizim hani tahminlerimize bağlı kaldığınız takdirde tabii ki. <laughs> Yoksa herkes özgür, istediğini istediği şekilde yapmaya özgür. Burada 8 numaralı Ballı Yarım Necmi Altın'da Kaysberg temsilcisi bulduğu bu uygun grubu değerlendirmeye çalışacaktır.
Yine Oyazade var 3 numara tabii. Rakip noktasında Afrika Kızı 5. 6 numara Sultan Asiye, İsa Akyavuz biniyor. Burada 1 numaralı Safkan Mir sıra sıra da enteresan bir koşu çıkabilir arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Eğer at yazarsan 8 numara. Yalnız bunu tekrar ediyorum size. Burada herhangi bir at zikretmiyorum. Burası çok ucu açık çünkü. 2 numara burada Tamiko bizim bankomuz ama orada bir şey zikretmiyorum. İkinci, üçüncü at zikretmiyorum. Çünkü hemen hemen hepsinin geliri var aksi takdirde. Dördüncü koşu şartlı 4-4 ve yukarı aşağı Araplar 2000 metreye çıkacaklar. Burada bir alternatif bankomuz var. Ferit Yardımcı'nın bindiği Hilvanlıoğlu burada 8 yaşında. Zaten buradaki atların hepsi hemen hemen yaşıt birbirleriyle 8-7. Var bir tane EYT. 10, 11 yaşlı Pala Salih. Salih abi EYT'ye takılmış burada. Evet, 7 numara Hilvanlıoğlu Ferit Yardımcı'yla bakalım atın durumuna. Emektar at bunlar yani bunlar sahiplerine para kazandıran emektar atlar. Hani ailede böyle bir kişi çalışır ya, devamlı güzel para kazanır. <laughs> Diğerlerini biraz daha böyle yardım eder falan. Varsa bir diğer kişinin aile içerisindeki açığını kapatır. Bu at da bu ailenin yani böyle bir emektar safkanı Hilvanlıoğlu. Güzel görüntüsü var. Evet. Ferit Yardımcı'nın eline bakıyor yani bu olay. Çizik grubunu antrenör ediyor. Bu safkanın eğer tek olmaz dediğiniz anda 2 ve 3 Atik Atik ve Payidar Kaya. Burada Necmi Altın ve Hasan Altun da biniyor. 5 numaralı Çelik Sement Aziz Akdemir, 6 numaralı Doğan Kan İsa Akyavuz ve 1 numaralı Şeşen Sultanı İsa Katar. Burada devreye girebilirler arkadaşlar. Çok dikkat, enteresan belki. 7 alternatif banko net bu. 2, 5, 6, 1. Evet. Beşinci koşu Akçakale Belediyesi koşusu. Kısa vade 6-4 yukarı İngilizler ve 1400 metreye çıkacaklar. 500 bin liralık bir koşu. 2 numaralı Boston Light. Ferit Yardımcı'yla ilk atımız. Çok tuttuğumuz bir safkan. Keşke görebilseydik safkanı. 5 numaralı King Ova. Mehmet Ali Akgövek. 4 numaralı Kaneko'nun torunu İsa Akyavuz. Ve 8 numaralı Tur Demirkır Aziz Akdemir. Evet, Akdemir grubu antrenör ediyor. Tur Demirkır'a bir bakalım. Çok güçlü bir safkan. İngiliz safkanı da Dorutay.
Evet yani bir aksilik olmaz. Bakımı da çok iyi. Evet arkadaşlar, bu yazdığımız atların hepsini yazalım. 2, 5, 4, 8 burası. 2, 5, 4, 8 olarak yani varsa bir eksik burada %10 AGF'yi yakalamış bütün adların yazılması lazım burada bu atların dışında. 2, 5, 4, 8'in dışında %10 AGF'ye varan olan varsa bir at onunla ilave olması gerekiyor. Altıncı koşu Maiden tabelaya dişi. 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Şimdi bizi en çok sıkıntıya sokan ayaklardan bir tanesi bu Maiden ama dişi. Burada şöyle söyleyeyim. Birden 7'ye kadar blok şeklinde arkadaşlar. Yani bir ve sıralama da aynen böyle yani hiçbir fark yok. 1 numara Black River, 2 numara The Race is Over, 3 numara Accounting Girl, 4 numara Becene Zamanı, 5 numara Ebru Can, 6 numara Goodbye ve 7 numara Güzel Beyza burada. Evet. Şimdi bu 7 attan bir tanesi normalde gelmesi lazım. Ha, belki de AGF 1 de gelebilir burada. Onu da söyleyeyim size ama hangisi AGF 1 belli değil. Ben muhtemelen AGF 1'in 1 olma ihtimalini yüksek görüyorum veya 2 veya 3 bilemiyorum. Yalnız burada dediğim gibi bu 7 atın tamamı yazılması lazım. Şunu bir izleteyim size Güzel Beyza'yı. Çim piste koşmuş sonra buraya gelmiş bakalım. Karanlıkta. Karanlık sabah saatleri. Şimdi ikman ihtiyacı da var. Çok güçlü bir sabah. Yani kuma da yani kum pistte de bayağı bir bakın aşina olmuş durumda. Hiç affetmeyebilir. Bunu mutlaka yazalım arkadaşlar 7'yi. Hani işte bir kere koştu 188 numarası var. Çim pist daha belli değil falan filan işte Mehmet Ali Akköbek sonuçta böyle atları da getiriyor. Apranti ama geleceği para hemen şu Mehmet Ali Akköbek'in de bir performansını inceleyelim. E, normal bakın %10'a yaklaşmış durumda. 3 ve 4'te zaten rekor yani 11, 10, 10 bunlar çok güzel. Şanlıurfa'ya bakalım. Şanlıurfa'da da %9, %7, evet. Üçüncülü rekor yalnız. Bunu normal değil işte arkadaşlar. Şu normal değil. Yani bu orantılı olması lazım. Evet. Neyse yapacak bir şey yok burada. Güzel Beyza'ya dikkat diyoruz.
Yedinci ve <clears throat> son koşu handikap 13, 4 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Günün son koşusu 8 numaralı Muşar Dağı Mehmet Şakir, ciddi sürpriz gelecek burada. Yani bildiğiniz böyle 40-50 falan ganyan görürsünüz, şaşırmayın. Biz 4 tane at bulduk. 8 numaralı Muşar Dağı Mehmet Şakir, 4 numaralı Saft Fethullah Ferhan, 7 numaralı Kara Hırç Ahmet Hasan Bayar ve 13 numaralı Reko Hat İzzettin Güreke. Yani mümkün mertebe sürpriz olduğunu inanıyoruz biz de bunların. Zaten AGF 1'leri, 2'leri falan siz zaten görüyorsunuz. Önemli olan bakın bu koşuda sürpriz yakalamak arkadaşlar. Altılı Ganyan bu koşuda zaten belli olur ne kadar vereceği. Yani çok mu yüksek verecek, orta mı verecek, az mı verecek? Az vereceğini zannetmiyorum bugün. 8, 4, 7 ve 13 bizim burada bulduğumuz arkadaşlar. Ve sizi temin ederim AGF oranlarıyla kesinlikle haberimiz yok. Bundan da emin olun. Yani şu an ben size söyleyeyim. Pazartesi gecesi biz bu yayını yapıyoruz. Pazartesi gece. Yani herhangi bir şeyimiz yok. Bakalım yani bu da bizim için önemli çünkü tuttuğumuz atları yazabiliyoruz. Aksi takdirde kesinlikle AGF oranları gördüğünüz zaman eliniz kayıyor. Yani bak bu diyor işte AGF 20 çıkmış, 30 çıkmış, neyse işte yani. Evet. Bugünlük de bu kadar. İstanbul için de Face Action üyeliği almaktan arkadaşlar çekinmeyelim. Yani artık para nizamını da yapmıyoruz yani. Öyle bir şey yok. Göstermelik bir rakam onlar. Herkesi bekliyoruz kesesine göre. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.